Ben Mustafa Bey nasıl açıyorum? Buyurun.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, basınımızın güzide temsilcileri, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Gündem dışı söz almış bulunmaktayım. 2022 yılının ülkemize, milletimize ve tüm insanlığa sağlık, barış, huzur ve mutluluklar getirmesini temenni ediyoruz. Türkiye basını, milletin gerçek ses ve iradesinin doğduğu yer olan Cumhuriyet'in etrafında çelikten bir kale oluşturacaktır. Bir düşünce kalesi, düşünce yolu kalesi, basın görevlilerinden bunu istemek Cumhuriyet'in hakkıdır diyen Gazi Mustafa Kemal Atatürk gazetecilere önem veren bir liderdi. Büyük bir fedakarlık ve özveriyle görevlerini icra eden, gazetecilik ilkelerine bağlı bir şekilde güçlü adımlarla yoluna devam eden, başta ilçemizde görev yapan çok değerli basın mensupları olmak üzere görevini hakkıyla yapan tüm gazetecilerimizin 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü kutlu olsun. Özellikle bugün de İstanbul Times'ın imtiyaz sahibi Hüseyin Çetiren'in uğramış olduğu saldırıdan dolayı kendilerine geçmiş olsun diliyorum. İnşallah böyle bir olay bir daha meydana gelmez. Sayın Başkan, gündem dışı konuşmama geçiyorum. Her yıl olduğu gibi bu yılda mecliste başlangıçta Doğu Türkistan'da devam eden zulümden bahsedeceğim. 2009 yılında ülkemize gelen Doğu Türkistanlı Uygur Türklerinden iki kardeşin yaşadıklarını, ülkemizde kalan kardeşin anlattıklarından edindiğim bilgileri doğrultusunda sizlerle paylaşmak istiyorum. Kardeşlerden birisi İstanbul Üniversitesi İşletme Bölümü mezunu ve 4 yabancı dil konuşabilen eğitimli bir hanımefendi. 35 yaşında ve bir çocuk annesi. 2017 yılında memlekette olan annesinin rahatsızlanması üzerine annesine bakmaya gidiyor ve toplama kampına alınıyor. 2019 yılının Mayıs ayında serbest bırakılsa da Türkiye'de okuduğu ve yaşadığı için suçlanarak 2019 yılının Haziran ayında tekrar toplama kampına götürülüyor. O günden bu yana kendisinden hiçbir şekilde haber alınamıyor. Annelerin rahatsızlığı üzerine bir de bu üzüntü de eklenince anne daha fazla dayanamıyor ve vefat ediyor. Türkiye'de olan kardeşi ise ne annesinin cenazesine ne de kardeşini aramak için memleketine gidemiyor. Bu durum Doğu Türkistan'daki milyonlarca olaydan sadece biri. İnsanlar kendi ülkelerinde bulunan evlerine gitmek şöyle dursun, orada kalan anne ve babaları, kardeşleri, akrabaları, dostları ile iletişime bile geçemiyorlar. Evlatlarından, sevdiklerinden ayrı yaşamak zorunda kaldıkları gibi toplama kamplarındaki yakınlarının başlarına ne geldiğini bile bilmeden, onlardan umut kesmeden çaresizce beklemek zorunda kalıyorlar. 21. yüzyılın yüz karası sözde eğitim, özde soykırım kamplarında yaşanan zulüm, işkence, tecavüz, ırki ve dini aşağılamalarının yanında sosyal hayatın her alanındaki hak ihlallerinin bütün acımasızlığı Uygur Türklerine yaşatılmaktadır.
O toplama kamplarında Çinliler tarafından namusu, onuru ayaklar altına alınan o anneler adına, annesine sadece rüyalarında sarılan çocuk toplama kamplarındaki o masum çocuklar adına tüm insanlığa sesleniyoruz. Bu durumu görün artık. Ama sadece görmekle kalmayın, bir an için bile olsa yaşanan bu zulmü, yaşayanın kendiniz olduğunu düşünün. Çin'in Doğu Türkistan'da işlediği insanlığa karşı suçlar ve diğer insan hakları ihlallerini görün ve düşünün. Düşünün ki bu yaşanan insanlık dışı zulmü durdurmak için tüm dünya üzerine düşen görevi yapsın. Kış olimpiyatlarının 2022'nin Şubat ayında Pekin'de yapılacak olması, dürüstlük, başkasına saygı, ahlak ve fazilet timsali olimpiyat oyunlarının ortak değerlerine hakaret olacağını düşüncesiyle başta ülkemiz olmak üzere dünya devletlerini 2022 kış olimpiyatlarına katılmamaya davet ediyoruz. Doğu Türkistanlı kardeşlerimize uygulanan zulmün son bulması dileklerimizle Napolyon'un bir sözünü hatırlatarak sözlerime son vereceğim. Dünyanın çok acı çektiğini görüyorum. Ama bunun nedeni kötü insanların uyguladığı şiddet değil, iyi insanların suskunluğudur. Evet değerli arkadaşlar, iyi insanlar olarak bizler susmuyoruz, susmayacağız. Bu zulüm devam ettiği müddetçe de susmayacağız. Saygılarımla.
Evet. Buyurun.